Bir varmış bir yokmuş. Elden içinde kaldan içinde bir tane timsah varmış. Timsah hep uykucu, uykucuymuş. Balık, bir tane de balık varmış. Balık dermiş ki timsah, böyle böyle besim alamazsın demiş balık. Sonradan balık da demiş ki, biz balıklar gündüzleri gündüzleri akşam gündüzleri hep biz balıklar gündüzleri yemek avlarız ama akşamları ise uyuruz demiş. Bir tane de kaplan varmış. Kaplan hep kütükte uyurmuş. Bir tane de aslan varmış. Aslan da hep aslan kaplanı yakalamaya çalışırmış.